Merhaba, ben Doktor Müge Çetin, Siberian Wellness ürün danışmanıyım. Bugün sizlerle beraber ilk videolu eğitimlerimizden bir tanesini gerçekleştireceğiz. Bu eğitimin için seçtiğim ürün ParaCleanse Triple Set olacak. Bu ürünü seçmelerimin nedenlerinden bir tanesi aslında günlük haberler diyebiliriz. Çünkü son zamanlarda siz de biliyorsunuz ki işte böyle ıspanaktan çok fazla zehirlenme vakaları oldu. İşte iyi yıkanmıyor meyvelerimiz, sebzelerimiz ve buna bağlı olarak sebep olabilecek birçok hastalık, aslında parazitlerin sebep olabileceği ve parazitlerden nasıl kurtulmamız gerektiği, vücudumuzdan parazit temizliğini nasıl gerçekleştirebileceğimizin yöntemlerini konuşacağız bugün. Bu sebeple de ParaCleanse Triple seti seçtim sizlere. Peki parazit nedir? Yani ParaCleanse Triple Set diyoruz. Ee, bizi vücudumuzu parazitlerden temizler diyoruz. Parazit ne anlama geliyor? Parazit Yunanca aslında bir arada olan, çok fazla olan organizma adını taşıyor. Parazitler özellikle insan vücudunu bir e, ev, bir yaşam merkezi, bir yiyecek ortamı olarak kullanıyorlar. E, bir depo olarak kullanıyorlar. Hem evleri hem de yiyecek depoları olarak. E, ve böylelikle bizim yaşam kalitemizi düşürüyorlar aslında. E, özellikle bağırsaklarda ve e, dış cildin e, dış yüzeyinde ortaya çıkıyorlar. E, genel olarak biz işte kaşıntıyla bunları hissedebiliyoruz. E, ciltte çok fazla kuruluk yapabiliyor veya kaşıntı yapabiliyor. Ama aynı zamanda gözle görülebilir bir şekilde, mesela tuvalete gittiğimizde hani bazılarımızın e, belki böyle ilkokul zamanlarında falan görüntülerde, biyoloji derslerinde çıkmıştır karşısına. İşte böyle tenyalar dışkıladığımız zaman veya işte e, ufacık ufacık böyle kurtçuklar olarak da aslında e, kolaylıkla gözleyebileceğimiz organizmalar parazitler. E, vücuttaki davetsiz misafirler olarak da anlat, adlandırabiliriz kendilerini. E, özellikle başka bir canlıya bağlı olarak yaşıyorlar. E, ve bulundukları hücrelerde veya dokularda deformasyona uğratıyorlar. İşlevlerini bozuyorlar diyebiliriz. Hem aslında son araştırmalar gösteriyor ki parazitlerin sebep olabileceği hastalıkların sayısı gün geçtikçe artıyor. Özellikle insan vücuduna girdikten sonra bağışıklık sistemi tarafından uzunca süre tanınmayabiliyorlar. Yani çok rahatlıkla vücudumuza yerleşiyorlar. Ben çantamı aldım, geldim. İşte bağırsak ortamında yaşamaya karar verdim. Yemeğinden faydalanacağım, işte çeşitli dokularından faydalanacağım vesaire gibi gelip yerleşiyorlar. Ve çoğu zaman aslında biz görüyoruz ki işte bu yerleşmenin sonucunda da alerjilerle ilişkilendiriyoruz biz parazitlerin vücudumuza girmesini. Son yapılan araştırmalar da gösteriyor ki aslında birçok alerji çeşidinin ana ve temel sebebinden bir tanesinin parazitler olduğu görünmekte.
Bununla beraber e, vücudumuzu işgal ediyorlar. İşgal etmeleri sebebiyle de işte bizim vücudumuzdaki sürekli olarak işte metabolizmamızdaki, organlarımızdaki doğru kan akışını bozdukları için, işte doğru gıda maddelerinin taşımını bozdukları için biz sürekli kronik bir yorgunluk, bir halsizlik hissediyoruz. E, aynı zamanda vücudumuz bunların ürettikleri, yani nasıl biz insan olarak bir dışkı üretiyoruz, bir artık madde üretiyoruz. E, sonucunda akabinde de parazitler de kendi artık maddelerini üretiyorlar ve bunların hepsi vücudumuzda birikmeye e, başlamış oluyor. Şimdi biraz rakamlarla dikkatinizi de çekmek istiyorum ben sizin. Ee, özellikle parazitlerin boyu bir metreden yedi metreye kadar e, ulaşabilir. E, düşünecek olursanız insanın bir kalın bağırsağı yaklaşık bir buçuk metre, ince bağırsağımız yaklaşık beş altı metre kadar. Yani tüm bağırsağımızı hem ince hem kalın bağırsağı baş, e, baştan sona kaplayacak şekilde bir uzunluğa sahip olabilir. Bu şekilde büyüyebilir. Dünyada bilinen iki yüz seksen yedi farklı tipte parazit türü yaşadığı biliniyor. E, aynı zamanda insan vücudunda şimdi parazitlerin de her işte canlının yaşama ortamı farklı olduğu gibi parazitlerin de yaşama ortamları farklı olabiliyor. İşte kimisi daha çok soğuğu seviyor, kimisi daha çok nemli bölgeyi seviyor, kimisi işte karanlık sevmiyor, güneş ışığında daha rahat edebiliyor. Aynı işte farklı farklı hayvanlar nasıl farklı iklimlerde ve bölgelerde yaşıyorlarsa parazitler de bu çeşit farklılaşmış durumdalar. Peki bu iki yüz seksen yedi türden kaç türü insan vücudunda yaşayabilir? Yani bizim işte vücudumuzun sıcaklığı otuz yedi buçuk derece ortalama sıcaklığı düşünelim. İşte nem ortamını düşünelim, pH değerini düşünelim. Bu sıcaklıkta yaşayabilen parazit türü kaç tane derseniz yetmiş tane. Aslında bu sayı oldukça yüksek. Yani her yaklaşık dört, dünyada bulunan her yaklaşık dört parazit türünden bir tanesi vücudumuzun vücudumuzda yaşaması için elverişli bir ortama sahip demek. Aynı zamanda Dünya Sağlık Örgütü'ne göre de dört milyar insan, dünyada dört milyar insan parazitozların tehdidi altında diyebiliriz. Şimdi birazcık Türkiye'den bahsetmek istiyorum. Türkiye biraz su ılıman bir bölgeye sahip. Bu sebeple aslında parazitlerin en çok tercih edebileceği yaşama ortamı olarak en çok tercih edebileceği ortamlardan bir tanesi. Özellikle kırsal ve sosyoekonomik düşük kesim, sosyoekonomik olarak düzeyi düşük kesimler için oldukça etkin bir problem olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü hem bu tarz bölgelerde temiz suya ulaşmak oldukça zor. Kontaminasyon yani bulaşıcılık riski oldukça artıyor.
E, ama aynı zamanda da e, vücudumuza girdiği anda hızlı bir şekilde bertaraf edilmesi gerekiyor. Yani vücudumuzun parazitlerden hızlı bir şekilde e, yok edilmesi, temizlenmesi gerekiyor. İşte bunun da açıkçası olması biraz Türkiye'yi düşünecek olursak oldukça zor. Çünkü e, Türkiye hem ilk iklim olarak hem de yaşanabilecek bölge olarak parazitler için oldukça elverişli bir ülke olarak düşünebiliriz. Peki parazitler vücudumuza nasıl giriyor? Yani nasıl bizim ortamımızda yaşayıp nasıl yaşamlarını sürdürebiliyorlar? Aslında işte konunun başında da, hani sunumun başında da sizlere belirttiğim gibi en önemli sebeplerinden bir tanesi son zamanlarda yaşanan işte bu ıspanak olayları. Yiyecek veya su yoluyla işte temiz sebze meyve olmaması durumunda. İşte parazitler özellikle göl gibi durağan, yani akmayan sularda rahatlıkla yaşarlar. Bu sebeple işte tatlı su balığı çok fazla tüketiyorsanız gene karşılaşabilirsiniz. Biz millet olarak gene severiz işte sucuk, salam, pastırma. Hem ısıl işlem görmemiş ama aynı zamanda sıkıştırılmış et ortamında da çok rahatlıkla yaşayabilirler, yaşayabilir parazitler. Bu sebeple bir gıdalarımızı iyi yıkamamız, iyi temizlememiz lazım. Çünkü gıdayı biz tüketiyoruz. İşte iyi yıkanmayan bir ıspanağı tükettik diyelim. E, tüketiyoruz. Akabinde hemen ne oluyor? E, mide ortamından bağırsak ortamına geçiyor. Bağırsak ortamında bu ım, parazitler kendileri için aslında en doğal ortam vücudumuzdaki parazitlerin yaşaması için bağırsaklarımız. Bağırsaklarımıza vantuzlarına tutunuyorlar ve burada yaşamaya, büyümeye, gelişmeye devam ediyorlar. E, veya hava yoluyla bulaşabilir. Kirli bir hava ortamı varsa e, bulaşabilir. Böceğin ısırmasıyla gene cildimize ulaşabilir. İşte arı sokması olabilir, sinek ısırıkları olabilir. Bu gibi durumlarda da bu sefer cildimizde etki etmeye başlıyor. E, bu sebeple işte ciltte kaşıntı, iritasyon, aslında biz farkında olmadan hep farklı şeylere yorduğumuz, e, hep nedenini farklı şeylere yorduğumuz birçok etkenin sebebi parazitler olabiliyor. Peki vücuda etkisi nedir? Yani parazit, bir parazit vücuda girdikten sonra ne oluyor? Neler yaşıyoruz aslında biz? Ee, vücudun, yani çok basit, çok birkaç kelimeyle açıklayacak olursam vücudun dengesini alt üst ediyor diyebilirim. Tamamen dengesini e, bozuyor. Adeta kanınızı emiyor. Sizin iliğinizi, kemiğinizi sömürüyor diyeyim. Ee, Özellikle de çocuklarda aslında bunun etkisini çok fazla görüyoruz. Çünkü çocuklarda büyüme ve e, gelişme döneminde aslında en çok bizim ihtiyacımız olan nedir? İşte besin öğeleridir. Biz çocuklarımız doğru beslensinler isteriz, iyi yesinler isteriz. Biz onlara yediriyoruz ama verdiklerimizi bütün parazitler tüketiyor, bütün parazitler harcıyor diyebiliriz. E, bunun sebebiyle de aslında bizim işte çocukların büyüme ve gelişimini yavaşlatmak olarak karşımıza çıkıyor. Daha çok yetişkinlerde işte kronik yorgunluk, sürekli kendini halsiz hissetme, sürekli yorgun hissetme, işte karında veya bağırsaklarda spazm, ağrı gibi, işte ishal durumu gibi veya kabızlık, şişkinlik gibi durumlarla karşılaşabiliyoruz. Aslında işte sunumda yazan birçok şeyin işte doku ve organlara hasar vermesi, bağışıklık sisteminin parazitlerle savaşmaktan dolayı oldukça yorulması, metabolizmada sıkıntı olması, parazitlerin sebep olduğu toksinlerin yani atık maddelerin vücuttan dolayı zehirlenmesi gibi gibi şeyler sayabiliriz aslında. En çok etkilenen bölgelerimizde gene dediğim gibi sindirim sistemimiz ve özellikle bağırsaklarımız diyebiliriz. Peki parazitlerin gücü nedir? Yani parazitler nasıl bu kadar güçlü oluyorlar da hani vücudumuza tutunup yaşıyorlar? Geliyor, alıyor çantasını, çok güzel, ben ev buldum diyor, kendime yiyecek buldum diyor, artık burada yaşayabilirim diyor. Ee, bulundukları dokuya göre oldukça adapte olabilme yetenekleri çok yüksek. Ön, ön, öncelikle onu söyleyeyim. Ve bizim bağışıklık sistemimiz tarafından e, tanınmadıkları için vücut onlarla savaşabilecek bir asker gönderemiyor. Bağışıklık sistemimiz ne, birazcık ondan da bahsedelim. Vücudun aslında işte herhangi bir problemle karşılaştığı durumda e, o bölgeye gönderdiği askerleri üreten sistem. Yani bir işte savaş durumunda diyor ki işte sevgili askerlerim, siz bu cepheye gidin, işte siz bağırsaklara gidin, siz kalbe gidin, siz beyne gidin diyor. Ama e, vücudun herhangi bir hücresiymiş gibi, herhangi bir organıymış gibi hareket edebildikleri için parazitler e, bağışıklık sistemini tanımıyor ve e, bunlarla savaşabilecek herhangi bir asker üretimine veya cephane üretimine gerek duymuyor. Özellikle canlı dokularımıza tutunmak için vantuzlarını kullanıyorlar. Çok güçlü vantuzları. Lütfen bunu unutmayın çünkü birkaç e, slide sonra e, bu vantuzların neden önemli olduğunu ve nasıl bertaraf edildiklerini anlatacağım size. Oksijensiz ortamda rahatlıkla yaşayabilirler e, ve uzun süre kendilerine ihanet etmezler. Gizli bir yaşam tarzı sürerler diyebiliriz. Ben hep bunu söylüyorum işte. Aynı dedektifler gibiler parazitler aslında, ajanlar gibiler. Böyle saklı, gizli, çok rahat, istedikleri her ortamla adapte olabilen, yaşayabilen e, varlıklar olarak adlandırabiliriz kendilerine.
Peki biz bunlardan nasıl kurtulacağız? Yani parazitleri nasıl kontrol altına alınacağız? Nasıl yok edeceğiz? Aslında bilinen birçok farklı e, yöntemler var. Bunlardan bahsetmek istiyorum size. Bunlardan ilki aslında geleneksel yöntem, yani ilaçla, yani sentetik ilaç kullanılarak e, yok etme yöntemi. E, aslında bu e, geleneksel geleneksel tedavi, yani ilaçla yapılan tedavi yüksek performansta. Evet, parazitleri yok ediyorlar. Ama bunu yaparken e, çok fazla yan etkileri var. Yani diğer dokulara yarattıkları tahribatı e, bilinmediği için vücudun iyileşme süresi de zaman alabiliyor. Oldukça kimyasal bazlı, sonuçta sentetik bir ilaç tüketiyorsunuz diyebiliriz. E, bir diğeri bitkisel tedavi yöntemi. Yani bildiğimiz çeşitli bitkileri kullanılarak, burada da en çok kullanılan bitkiler işte sarımsak, zencefil, e, pelin tentürü gibi bitkiler. Doğal, hiçbir yan etkisi yok. Tamamen bildiğimiz işte sebzelerden, otlardan, e, bitkilerden üretilmiş, adı üstünde bitkisel tedavi. Ama bu yönteminde e, herhangi bir kom- komplikasyona da sebep vermiyor. Hiçbir yan etkisi yok dedik. E, ama özellikle dozları belli olmadığı için, şimdi ilaçta bir doz belli, işte günlük şu kadar tüketeceksiniz diye sabit yazar üzerinde kullanım yönteminde. Ama bitkisel tedavide ne yazık ki doz yok. Yani ne kadar kullanacaksınız? Sarımsağın tükettiğiniz, aldığınız bir kiloluk sarımsağın içerisindeki ana etken bileşen, evet ihtiyacınız olan kadar mı acaba? Bilmiyorsunuz. Bu sebeple hem test edilmemiş bir performansı olması hem de dozlarının kontrol edilememesi sebebiyle bitkisel tedavinin de açıkçası dezavantajları var. Peki doğru olan ne? İşte bu geleneksel ve bitkisel tedaviyi bir araya da toplayacak, bir arada birleştirecek, ikisini e, tamamen vücudun dengesini bozmadan gerçekleştirecek bir sistem kurabilmek. Bunu da biz biyolojik aktif maddeler ve bunların kompleksleriyle gerçekleştiriyoruz. Yani neyle gerçekleştiriyoruz? ParaCleanse Triple Set ile. Ee, tamamen doğal temelli, herhangi bir yan etkisi yok. Çok fazla entegre edilebilir, yani çok fazla her e, bünyeye uygun olabilir. Tek bir dezavantajı var. Bu da e, kullanılan döngüye sabit kalmak. Yani üzerinde nasıl yazıyorsa kullanım yöntemi olarak bu şekilde kullanmanız gerekiyor. Yani tek sadık kalmanız gereken şey, yani sizden istediğimiz tek yapmanız gereken şey aslında kullanım yöntemini doğru e, oturtturmak ve doğru şekilde ilerlemek ki ürünün siz e, etkilerinden optimum şekilde faydalanabilin, en iyi şekilde faydalanabilin. Üç fazla bitkisel ParaCleanse Triple Set e, hem bitkisel tedavinin doğallığını hem de aynı zamanda e, Geleneksel parazit önleyici etkiyi birleştirerek e, tamamen doğal bir çözüm sunuyor parazitlere karşı diyebiliriz. Birazcık ürünün özelliklerinden de bahsetmek istiyorum. E, aslında saydığım parazitlerin saydığım bütün zararları ürünün özellikleri olarak adlandırılabilir. E, vücudun e, dengesini bozmadan altı ayda kullanabileceğiniz e, on beş günlük bir program aslında ParaCleanse Triple Set. E, şimdi normalde e, kimyasal, yani geleneksel dediğimiz, yani ilaçla olan yöntem aslında vücutta sadece e, parazitleri öldürür ama parazitlerin temizleme işlemini gerçekleştirmez. ParaCleanse Set'te ise hani en önemli farklarından bir tanesi olarak söyleyebilirim ki e, parazitler etkisiz hale getiriliyor ve vücuttan tamamen temizliği gerçekleştiriliyor diyebiliriz. Şimdi ürünün özelliklerini sayacak olursak parazitlerin bertaraf edilmesi, e, yani vücut tarafı, vücuttan tamamen yok edilmesi, vücuttaki parazitlerin yaratmış olduğu artık maddelerden, toksinlerden vücudun temizliği, aynı zamanda işte bu parazitler işte kanımızı, iliğimizi sömürüyor, emiyor diyorum ya, hani çok açık ve e, belki de birazcık argo bir tabirle diyebiliriz. Vitamin, mineral ve enzim eksikliğini vücuttan gideriyor. Aynı zamanda parazitlerle işte savaşmaktan yorulan bağışıklık sisteminin de restorasyonunu, yani yenilenmesini sağlıyor. Cleanse Triple Set bu işlemi nasıl gerçekleştiriyor? E, ParaCleanse Triple Set'in adından da anlaşılacağı gibi üç aşamalı e, parazit temizleme, parazit bertaraf etme yöntemi var. Bunlardan ilki ParaCleanse, ikincisi Phytofar, üçüncüsü ise Enterovit. Ee, ben aslında bunu şöyle açıklıyorum. Şimdi siz bir derin temizlik yapmak istiyorsunuz evinizde. Yerleri sileceksiniz sadece. Ama yerleri silmeden önce ne yapıyorsunuz siz? İşte halılar kalkıyor, büyük e, kaldırılabilecek işte e, koltuklar kenara çekiliyor veya kaldıramadığınız şeyler işte e, köşeye ittiriliyor vesaire gibi bir ön hazırlık yapıyorsunuz. İşte ParaCleanse'in yaptığı da bu aslında. Antiparaziter darbeye, yani ikinci adıma bir ön hazırlık. Hem bağırsakların hazırlanması ama aynı zamanda safra kanallarının hazırlanmasıyla bu işlemi gerçekleştiriyor. İkinci aşama, yerleri sileceksiniz. Süpürüyorsunuz. Silmeden süpürmeye olmuyor kesinlikle. Ee, öncelikle süpürme işlemini gerçekleştiriyorsunuz. İşte antiparaziter darbe de bu işlemi yapıyor. Özellikle orta ve büyük parazitleri felç ediyor. Birkaç slide önce anlattığım bu vantuz sistemi, hani bağırsak e, duvarına yapışan, yapışmalarını sağlayan vantuz sistemini etkisiz hale getiriyor. Hem de küçük olan parazitleri de aslında tamamen yok etmiş oluyor.
Gelelim süpürdükten sonra evin dip köşe silinmesine, e, tekrar böyle cilalanmış şekilde evin ilk haline getirilmesine. İşte bu da üçüncü yolla, yani enterovit yoluyla oluyor. Hem e, parazitlerden etkilenmiş, e, kötü duruma haline gelmiş bağırsak mikroflorasının restorasyonunu sağlıyor. Ama aynı zamanda da bütün artık parazit etkilerinin yok edilmesini gerçekleştirmiş oluyor diyebiliriz. Gelelim birazcık daha parazitlerin yok edilme aşamalarını detaylandırmak istiyorum. İşte hangi bitkiler kullanılıyor, hangi aşamada ne bir gibi etkileri var bu bitkilerin. Ee, birinci formül aslında şu işe yarıyor. Özellikle parazit sebebiyle kabızlık olması, şişkinlik olması, gaz olması bizim bağırsak ve safra yollarımızın doğru çalışmasını engelliyor. İşte bunları doğru şekilde çalıştıracak, bağırsak ve safra yollarını aktif antiparaziter etki için hazırlayacak e, bitkilere ihtiyacımız var. Bunlar neler? Sinameki gibi, sarımsak gibi normal safra akışını sağlayacak, normal bağırsak düzenini sağlayacak olan bitkiler olarak karşımıza çıkıyor. İkinci formülde, fitofar formülünde ise işte bizim ana etki vuruculu, ana e, etkin darbeyi yapan aslında e, formülümüz diyebiliriz. Özellikle rezene ve kantarondan yararlanıyoruz biz bu formülde. E, hem esansiyel yağlar hem de solucan otunun etkisiyle beraber aslında bizim yaptığımız şey tamamen parazitleri, küçük parazitleri öldürmek, büyük ve o büyük ve yani nispeten orta büyüklükteki parazitleri ise e, bağırsağa tutunma aşamalarını felç hale getirerek e, bir sonraki aşamada tamamen temizlenmesini sağlamamız diyebiliriz. Üçüncü formül ise Enterovit. Enterovit'in içerisinde de özellikle zencefil, bergamot, karanfil yağı gibi bağırsak e, bağırsak dokusunu güçlendirecek, yenileyecek, restorasyonunu sağlayacak e, bitkilerden oluşuyor. E, tavsiye edilen günlük kullanım dozundan birazcık bahsetmek istiyorum size. E, şimdi üçlü formül olduğu için birazcık karışık gelebilir. İşte hepsinde ayrı ayrı yazıyor diyebilirsiniz. Aslında ürünün ana bir tane tek kutusu var. Bu ana ürünün tek kutusunun içerisinde bir, iki ve üç yazan üç farklı formülden oluşan üç tane ayrı kutu çıkıyor. Birinci ve ikinci gün, bu arada bahsettiğim günlük kullanım dozu tamamen yetişkinler içindir. Takviye edici gıdalar ambalajının üzerinde aksi belirtilmediği üzere, e, üzere on bir yaş ve üzeri e, bireyler için geçerlidir. Bu hatırlatmayı da yapmış olalım. Şimdi gelelim ürünün kullanımına. Birinci ve ikinci gün Paracleanse Formül birden Günde bir defa iki kapsül alıyoruz. Zaten e, birinci formül yeşil olan formül. Böyle yeşilimsi sarımsı olan kapsüllü olan e, ürün. İkinci formül daha mavi kapsülü olan, e, mavi renkli kapsüle ait olan e, formül kutu diyebiliriz. Üçüncüsü ise zaten tamamen toz halinde. Birinci ve ikinci gün, yani başlangıçta bu on beş günlük kür diyoruz ya. Birinci ve ikinci gün sadece Formül birden günde bir defa iki kapsül kullanıyoruz. Üçüncü formülden, yani Enterovit'ten bir çay kaşığı, böyle bir tepeleme çay kaşığı ama belki tatlı kaşığı bile olabilir. on gram kadar kullanıyoruz. Birinci ve ikinci gün bunu bu şekilde kullandıktan sonra sadece Formül bir ve Formül üç e, kullanılıyor. Üçüncü ve on dördüncü günler, üçüncü ve on dördüncü gün dahil e, ParaCleanse Formül birden, yani aynı bir önceki günler nasıl kullandıysanız o şekilde kullanıyorsunuz. Bu sefer eklenen ikinci formül oluyor. Fitofar'dan, yani mavi kapsüllü olan formülden günde bir defa beş kapsül kullanıyorsunuz. Burada bir defa aslında belki yanlış olmuş olabilir, yanlış bir isimlendirme olmuş olabilir. Genellikle biz şöyle adlandırıyoruz. Sabahları bu beş kapsülün üçünü kullanın, akşamları bu beş kapsülün iki tanesini kullanın. Toplamda beş kapsül etsin bir gün için diyebiliriz. Ve gene aynı şekilde Formül üçten bir çay kaşığı, yani bir tatlı kaşığı büyüklüğünde e, direkt olarak veya e, su ile karıştırarak tüketebilirsiniz. on beşinci gün ise, yani bu üçüncü ve on dördüncü günler arası tüm ürünün hepsini kullandınız. Birinci formülü, ikinci formülü ve üçüncü formülü. on beşinci gün ise yapmanız gereken tek bir şey var. Ee, gene başlangıca geri dönmek. Sadece Formül bir ve Formül üçü kullanmanızı, yemeklerle veya suyla almanızı öneriyoruz. Umarım detaylı bir açıklama olmuştur. Biraz kafa karıştırıyor çünkü ParaCleanse Triple Set'in nasıl kullanılması gerektiği. Önemli olan birinci ve ikinci gün Formül bir, Formül üç, üçüncü ve on dördüncü günler arası bütün ürünler, on beşinci gün yine Formül bir ve Formül üç olarak kullanımına devam edebilirsiniz. Ee, unutulmaması gerekenler, yani bu ürünü e, ParaCleanse Triple Set'i kullanırken unutmamamız gereken e, bazı şeyler var. Bunlardan ilki, ürünün içerisindeki herhangi bir bileşene karşı kişisel veya bireysel olabilir, intolerasyonunuz varsa, yani alerjiniz olabilir, mümkündür bu. Yani e, mesela bazısının çileğe alerjisi olabiliyor, bazısının işte laktoz intoleransı olabiliyor. Sizin de bu ürünlerden herhangi bir bileşenine karşı alerjiniz mümkün olabilir.
Bu ürünü hani kötü yapmaz. Bu tamamen kişisel ve bireysel bir problemdir. E, Paras Cleanse Triple Set kullanırken günde mutlaka bir buçuk iki litre sıvı tüketmeye dikkat edin ki e, vücuttan bu toksinlerin atılımı daha kolay gerçekleşsin. Özellikle gastrointestinal, yani bağırsak, yani sindirim sistemi gibi kronik hastalıklarında veya diğer tüm rahatsızlık ve ilaç kullanılması durumunda ürün kullanılması için bir uzman danışmanlığı gerekli. Doktorunuza başvurmanız gerekiyor. Ürünün kullanım adımlarını, yani size bir önceki slaytta anlattığım kullanım adımlarını doğru uygulamanız üründen e, optimum şekilde, yani en iyi şekilde faydalanmanıza yardımcı olacaktır. Aynı zamanda e, ürünü kullanırken bazı yan ürünler kullanabilirsiniz. Biz bunlara çapraz ürün diyoruz. Ürünün etkinliğini daha arttıracak, ürüne yardımcı olabilecek ürünler. Bunlar da özellikle kuşburnulu Aminai M ve Kurulsayı bitkileri, e, bitki çaylarını kullanmaya devam etmenizi öneriyoruz. E, bu ürün on beş günlük bir kür. Yani on beş gün uyguluyorsunuz ve sonrasında bitiyor bu e, uygulama. Doğru şekilde uygularsanız zaten vücudunuz parazitlerden temizlenmiş oluyor. Genellikle biz yılda iki kez kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Özellikle ilkbahar ve sonbahar dönemlerinde. Neden ilkbahar ve sonbahar? İşte her iki dönemde aslında bir sonraki zorlu mevsim koşuluna e, hazırlık dönemi olarak adlandırabiliriz. İlkbahar yaza, sonbahar ise kışa. İşte bu zorlu dönemleri vücudunuza entegre edebilmek için, kolay adapte olabilmek için yılda iki kez mutlaka ve mutlaka ParaCleanse Triple Set'i e, gıda takviyesi olarak tüketebilirsiniz. E, yani bende yok parazit, ben var olduğuna kesinlikle inanmıyorum demeyin. Birçok çeşitli bulaşma yöntemi var size saydığım gibi e, bir önceki slaytlarda. Bu sebeple mutlaka ve mutlaka e, günlük adı üstünde besin takviyenizi, takviye edici gıdanızı e, almayı ihmal etmeyin diyoruz. E, ben teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. E, ufak bir yasal uyarımızı hatırlatalım. E, daha akabinde de videomuzu sonlandıralım. E, bu videoda yayınlanan her türlü görsel olsun, ses malzemesi olsun kendi şahsıma e, aittir. Aynı zamanda marka sahiplerine, yani Siberian Wellness markasına aittir. Sadece bizim tarafımızdan, yani sahipleri olan kişiler tarafından kullanılabilir ve dağıtılabilir. İzinsiz kullanımı tamamen yasaktır. E, dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.